Evet değerli arkadaşlar, Şarkışla yöresinden çok güzel bir türküyle karşınızdayız. Hacel Obası'nı engin mi sandın? Ayağında potin zengin mi sandın? Her olur olmazı dengin mi sandın? Ayla geçti göremedim ben seni. Ben bu türkülerin sözlerine bayılıyorum biliyor musunuz? O kadar güzel nasihatlar, o kadar güzel mesajlar veriyor ki. Emin olun şu türkülerin verdiği mesajları, nasihatları hayatımıza düstur haline getirsek, öğüt olarak alsak, onları tatbik etsek çok daha başarılı bir hayatımız olacak. Çok daha mutlu, çok daha zengin, çok daha verimli bir yaşama, hayata sahip olacağız. O kadar güzel nasihatlar var arkadaşlar. Bir türkü belki bir kitapla anlatılamayacak kadar önemli nasihatlar, önemli bilgileri, önemli değerleri içermektedir. Onun için türküleri sadece müzik eseri olarak görmeyin lütfen. Sizden istirham ediyorum, rica ediyorum. Sözlerine de dikkat kesilin. Çok güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde sözlerini okuyun, inceleyin, anlamaya çalışın. Bize verdiği mesaj nedir? Emin olun bu türküyü yakanlar hayatlarındaki aldıkları derslerden, yaşadıkları ızdıraplardan, çilelerden, yaptıkları hatalardan yola çıkarak belki bu türküleri bize yakmışlardır. Bizlere armağan etmişlerdir ki bizim başımıza gelenler, bizim yap- yaşadığımız şeyler ya da bizim yaptığımız hatalar sizin başınıza gelmesin diye belki söylemiş olabilirler. Ya da bizim ileride ufkumuzu açacak, vizyonumuzu geliştirecek çok önemli mesajları içerebilmektedirler değerli arkadaşlar. O kadar çok konuyu içerisinde barındırmaktadırlar ki beşikten mezara hayatımızda karşıda, karşımıza çıkan hemen her şeyle alakalı türkü vardır değerli arkadaşlar. Her konuyla alakalı bizlere mesaj verilmektedir. Lütfen sözlerine de dikkat edelim. Hatta bu sözleri e, tanıdıklarımıza, eşimize, dostumuza bir şiir olarak okuyalım arkadaşlar. Misafir geldiğinde onlara şiir armağan edelim. Sadece saz çalmayalım. Sözlerini de şiirsel olarak okuyup arkasından türküyü icra edelim. Evet, şimdi değerli arkadaşlar e, bölümler halinde icra ediyoruz, çalışıyoruz. Ee, yine si bemolü tam si bemol arızasını alıyor. Kürdi makamı eserimiz arkadaşlar. Dört dörtlük usulde akordumuz do bu arada. Bozuk düzen. Bu ara bozuk düzen derken bu bozuk anlamını arızalı olarak düşünmeyin. Ee, bağlam ailesindeki çalgılardan bir tanesinin adı da bozuk. Bozuk yani çalgının adı bozuk. Ee, Yunan çalgısının adını biliyor musunuz? Buna benzeyen buzuki. Bozuki'den geliyor. Yani bozuktan geliyor. Onun da atası e, kopuzdur. Yani bağlamanın atasıdır arkadaşlar. Onların da. Çünkü bu coğrafyanın çalgıları birbirine çok benziyor bu konuda. Bozuk oradan geliyor. Yani o bozuk isimli e, çalgının akort düzeni bu olduğu için bozuk düzen deniyor. O bu akorda akortlandığı için. Kara düzen dedikleri de kısmen işte aynı akort ama onun aslı bozuk düzendir değerli arkadaşlar yani. Bozuk çalgı bağlama ailesindeki çalgılardan bir tanesi bozuktur o çalgının adı. Onun akort şeklinin yani e, isim oradan geliyor, öyle söyleyeyim daha doğrusu. Evet, e, baştan aldık şimdi. Birinci ölçü. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, do. Dikkat edin. bir, iki, dört parmakları kullanıyoruz arkadaşlar artık. Bir daha aldım. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, do. Devam ettim. Do, re, mi, re, mi, re, do, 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 do. Bu uzun do asma karar perdesinde bekleyişi siz de lütfen böyle yapmaya çalışın. Birinci parmak do, serçe parmak sol, e, yüzük parmağı üst elde do. Do, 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 do. Bakın asma karar etkisini, asma kalış etkisini çok e, güzel bir şekilde güçlendiriyor. Devam ettim. Re, re, mi, fa, mi, re, do, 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 re, do, si, la, la, si, do, si, do, si, la, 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 la. Ee, devam ediyorum arkadaşlar. Ee, şimdi beşinci ölçüde çarpmaya dikkat edin. Mi, fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. Nerede var çarpma? Mi, fa, sol, sol, fa, mi. Sol, la, sol, la, fa, sol, mi. Vur, çarp, çek, çarp, vur, çarp, çek. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bu Hatay kalıbında, Tay kalıbında, Hatay'ın Tay kısmında yine Hatay, Tay dedikten sonra çarpma yapıyoruz. Hatay. Karaman'da da mi fa mi fa mi gibi vur çarp çek çarp vur. Vur çarp çek çarp vur. Devam ettim. Mi fa sol fa sol sol fa mi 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 mi. Yine sol sol fa mi'de çarptım.
Burada da Bursa Karaman geliyor. Burada da nokta neredeyse zaten çarpmayı orada yapıyoruz. Bursa Karaman. Hatay'da nokta nerede? Tay hecesinde değil mi? Hatay. O taydan sonra çarpıyoruz arkadaşlar. Kurallar böyledir. Ee, nereye geçtik? Beşinci satır arkadaşlar. Ee, baş bölümdeki kısım aynısı yine geldi. Devam ettim.
Mi fa fa mi fa sol fa mi re mi re mi do do re mi re mi re do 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 re re mi fa mi re do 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 re do si la la si do si do si la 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 la.
En alt satırda arkadaşlar, e, bu arada kitabınız elinde, elinizdeyse mutlaka açın. Elinde olmayan arkadaşlar e, zaman zaman ekrana gelen WhatsApp hattından bizlere ulaşarak kitaplarımızı temin edebilirler, metotlarımızı. En alt satırda, e, en alt satırda fa mi re do.
Fa mi re do.
Üç tane çarpma yaptık.
Fa çarp mi çarp re çarp do. Vur çarp çek çarp vur çarp çek.
Ee, bunu da bu şekilde çalışın.
Do do re do si la la si do si do si la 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 la.
Kıymetli arkadaşlar, çok güzel bir türkünün daha öğretimini tamamlamış bulunuyoruz. Ee, ama tabii ki bitmedi. Solfejine çok önem veriyoruz değil mi arkadaşlar? Ne kadar çok solfej yaparsak o kadar da bağlama icrasını güzel yaparız. Onun için solfejine ağırlık vermenizi istirham ediyorum. Ve şimdi solfejine geçiyoruz. yetmiş beşinci dersimizin solfejindeyiz. Sesimizi aldık.
La si do re mi.
Buyurun beraber.
Sus. Mi fa fa mi fa sol fa mi re mi re mi do do re mi re mi re do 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 re re mi fa mi re do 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 re do si la la si do si do si la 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 la. Sus. Mi fa sol sol fa mi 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 fa sol fa sol sol fa mi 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 mi. Sus. Mi fa fa mi fa sol fa mi re mi re mi do do re mi re mi re do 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 do. Sus. Mi fa fa mi fa sol fa mi re mi re mi do do re mi re mi re do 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 re re mi fa mi re do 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 re do si la la si do si do si la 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 la.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Solfejlere lütfen dikkat edelim. Bol bol solfej okuyalım. Hoşça kalın. Bir başka dersimizde görüşmek üzere.